Çocuğumuzun muayenesini yaptık ve miyopisini saptadıktan sonra ve takiplerde eğer miyopisi artıyorsa tabii ki ailelerin ilk sorusu bu çocuğun miyopisi neden artıyor, daha ne kadar artacak gibi sorularla karşılaşıyoruz. Peki miyopi neden oluyor? Gözün normalden daha uzun olması ile ilgili. Özellikle 6 ile 12 yaş arasındaki çocuklarda büyüme nasıl daha hızlı oluyorsa göz de uzuyor. Peki neden uzuyor? Ne yapalım? Riskleri arttıran nedenler nelerdir? Mesela genetik burada çok önemli. Anne ya da babanın miyop olması riski arttırıyor. İkisi de miyopsa risk daha da fazla artıyor. Bunun yanında çevresel faktörler de önemli. Dışarıya çıkmayan, sürekli evin içinde okumayla, tabletle, telefonla uğraşan çocuklarda tabii ki miyopi daha hızlı artıyor. Loş ışıkta çalışan, küçük yaşta başlayan miyoplar eğer düzenli kontrollere de gelmiyorsa miyopi hızla artıyor. Ama korkmayalım. Artık düzenli muayenelerle, miyopiyi yavaşlatan gözlük camları ve kontak lenslerle, düşük doz atropinlerle daha kontrollü gidebiliyoruz miyopi tedavisinde. Önemli olan çocukların düzenli göz muayenesine getirilmesi ve bir tedavi planının oluşturulması.